Batman'da bir mezuniyet törenine gideceğiz şimdi. Birinci sayfamızda fotoğrafı var. Türkiye o törende çekilen bir fotoğrafı konuşuyor. Kur'an eğitiminden mezun olan yüz kırk dört kız öğrenci için bir tören düzenlendi. Bakın nasıl.
Bu fotoğraf önce sosyal medyada yayınlandı. Kimse neyin fotoğrafı olduğunu anlayamadı. Sonra o fotoğraf da bilgiler de haber sitelerine düştü. Bugün de bazı gazetelerin manşetindeydi. Görüntüler de yine internetten. Batman'daki Peygamber Sevdalıları ve Kur'an Nesli platformunun düzenlediği kursun mezuniyet töreninden. İleri derece Kur'an eğitimi alan yüz kırk dört kız öğrenciye sertifika ve plaketleri veriliyor, alime oluyorlar. yüz kırk dört öğrenci de aynı kıyafeti giymiş. Siyah çarşaf, siyah eldiven ve başlarındaki beyaz tülbent de aynı. Her birinin sadece gözleri görünüyor. Töreni aileler de izliyor ama sadece kadınlar ve çocuklar. Kursu ve mezuniyet törenini düzenleyen Peygamber Sevdalıları ve Kur'an Nesli platformu Hizbullah, daha doğrusu bugünkü adıyla Hüdapar çevresine yakın. Platformun hocalarından biri kız öğrencilere öğüt veriyor.
Ee, genç kızlara tavsiyem de e, çağın tuzaklarına uymadan e, Allah'ın ilmine doğru koşmaları ve onunla amel etmeye çalışmalarıdır.